Make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün yanımda Onur var ve Akinator oynuyoruz. Onur sadece Skype'ta, yani ondan bir oyun olmadığı için Onur Skype'ta, ben de oynayacağım. Onunla birlikte oynamış gibi olacağız. Şimdi yaş soruyor. Yaş 60. Şimdi kimi tutalım? Onur. Bir oyunlardan tutalım diyoruz.
Creeper'ı tut mesela.
Tamam, Creeper. Hayır. Hayır.
Soruları oku istersen ben de duyayım yani.
Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır.
Hayır.
Erkek mi?
Büyük ihtimalle.
Herhalde. E harfi var mı? Evet. Evet.
Evet.
Yeşil renkte mi? Evet. Kendini evet. Canavar evet. Creeper. Bildim. Evet diyelim. Şimdi tekrar ona başka kimi tutalım? Heh.
Şimdi ne tut?
Şey
Neyi tutalım, neyi tutalım?
Alex tutalım. Hani 1.8'de gelen Alex var ya. Minecraft'taki. Hiç biliyorsun değil mi onu?
Bilmiyorum.
Ya Steve'in bir arkadaşı olsun diye getirilen bir şey.
Ha, biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Tamam. Türkiye'den mi? Hayır. Hayır. Çizgi filme ait değil.
Soruları oku.
Adında E harfi. Evet.
Evet.
Saçı evet. Evet. Oyun karakteri.
Lan oku şunu oku.
Minecraft'tan mı? Minecraft'tan mı? Onun sesi az geliyor bu arada. Minecraft'tan mı? Evet. Bu ne ki? Yok, hayır. Yani bu ne ki? Bilmiyorum. Neyse, hayır. Kötü biri mi? Hayır. Erkek mi? Alex kızdı sanırım, değil mi?
Evet, kız kız.
Tamam. Kadın mı? Evet. İ harfi yok. Alex bildi.
Kendisini tutalım.
Tamam. Cinsiyeti bayan mı?
He bayan, senin şeyin var mı acaba?
Akinator. Yani resmine bakınca bilmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum.
Erkek lan erkek.
Zaten
Bundan kız mı olur?
sakalı var yani. Ama bıyığı var. Türk mü? Bilmiyorum. Pembe saçı niye olsun?
80'lerde yoktu değil mi? Bilgisayar yok. Gerçek hayatta var mı? Hayır. Yani kendin gerçek hayatta diyorsan evet. Hayır. Çizgi film hayır. İ harfi Akina evet. League of Legends mi? Hayır. Kır saçlı mı?
Hayır.
<laughs> Milat dizisinde oynadı mı? Hayır.
Ne hala var.
Bayan mı? Sordun ya. Hayır. 14 yaşında mı? Bilmiyorum. <laughs> Karakterin düşünce ok... Hayır, okuyamıyorsun.
Evet.
Geri zekalı. <laughs> Neyse. Şuna herhalde diyelim de. Çizgi dizide oyna... Hayır. Bıyıkları var. Asya kökenli mi? Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
<laughs> Akinator bildi, evet. Başka ne tutalım? GTA 5'teki birini tutalım.
Trevor tut.
Trevor yok ya. Ha, Franklin tutacağım.
Franklin.
Franklin, evet. Türk mü? Hayır. Gerçek mi? Hayır.
Hayır.
Ama şey diyorlardı. Gerçekten birinden esinlenerek yapılmış. Ama hayır. <laughs> Çizgi filme mi ait? Hayır. E harfi Franklin. Hayır.
Franklin var. Var.
O A ile yazılıyor.
Frank.
Franklin. Neyse.
Ha doğru.
Erkek mi? Evet.
Evet.
İ harfi evet. Bacakları evet.
Var.
Ben kontrol ediyorum. Hiç oynamasam da evet. <laughs> League of Legends hayır. GTA evet. Zenci mi? Evet. Köpeği de var, evet. Franklin.
Bildi.
Başka neyi tutalım? Direkt oyun tutalım. Mesela Rocket League. Ama bilebilir mi ki?
Bilir ya.
Tamam, tutalım. Rocket League Türk mü? Hayır. Gerçekten var. Oynuyoruz. Erkek mi? Hayır. Şarkıcı değil. Hayır. İnsan mı? Hayır.
Hayır.
A harfi.
Rocket League var ben.
Lauge evet var. K harfi. Rocket evet. Y harfi. Hayır.
Yok.
Eşya değil. İki gözü yok.
<clears throat>
Dört harfli değil. Komedyen değil. Bir dakika. Hayır. E harfi. Evet. Canlı mı? Hayır. İnternetten mi? Evet. L harfi. Rocket L. Evet. Altı mı? Hayır. Altı harfli Rocket. Hey. Ama ismi soy ismi değil. Hayır. <laughs> İ harfi.
Yok. 8 harfli mi? Hayır, daha fazla. Teknoloji evet. Sen mi kontrol etmek istiyorsun?
Evet.
Yani. Bilgisayar evet. Yaşıyor mu? Hayır. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Wolf Team. Hayır. Devam edelim mi? Evet. S harfi. Hayır. Silahları var mı? Hayır.
Hayır.
T harfi. Evet. Canavarları hayır. E harfi. Evet. Bunu sormuştu zaten. Bir dakika, E harfi mi diyordu? Ben mi? Evet. Yüzebiliyor mu? Hayır. Görünmez mi? Hayır. Hayır. Silah oyunları hayır.
Hayır.
Konuşuyor mu? Hayır. Bilgisayarda mı çalışıyor? Evet.
Evet.
Halen yaşıyor mu yani?
<laughs> Ya,
Yaşıyor yani. <laughs> Evet.
lan ne yaşın?
İnternet. <laughs> Ne diyeyim ki? Bilmiyorum. <laughs> En mantıklısı. Mavi renkte mi? Yani
Logosu mavi.
herhalde. Spartak Moskova için mi oynamakta? Hayır. İnternet evet. Hayır. Hayır. Gerçek mi? Evet gerçek. Ölümsüz mü?
Yani.
Herhalde. Hayır. Sarışın mı? Hayır.
<laughs>
Yani diyor ki karakteri Windows ve Microsoft ile mi çalışmakta diyor. Yani hayır.
Evet bence.
Bilmiyorum.
Bence evet.
Bilmiyorum dedim. Aynı evde mi yaşıyor? Şimdi. Evet yani bilgisayarın içinde olduğu için evet.
<laughs>
<laughs> Elektrikle evet ilgisi var. A harfi var mı? İki tane mi? Rocket evet. Bir dakika. Rocket Lea Gue. Ha yokmuş. Hayır. Neyse evet <laughs> diyelim şu an. Avrupa'dan mı?
Bilmiyoruz.
Ha Avrupa'dan mı?
Olabilir.
Yani dizi vardı ya o. Hayır. Ne alakası var? Demirden mi? Hayır.
Hayır. <laughs>
Gerçek hayatta var. Ş harfi yok. Kör mü? Hayır. Hayır. Evet. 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 Animasyon yapar mı? Diyor. Hayır.
Yapabilir belki.
Oyun mu? Ha, oyun ayaklanıyor. <laughs> Animasyon yapıyor.
<laughs>
Hayır.
5 harfli değil. Hayır, o ne?
Ne? Soruyu okusana.
Gönül Çelen dizisinden mi?
<laughs>
Hayvan mı? Hayır. Yakışıklı mı? Bence yakışıklı. <laughs> Bilmiyorum mu diyeyim, ne diyeyim, hayır. 80'lerde mi çalışmaktaydı? Hayır.
Hayır.
İşi tehlikeli mi? <laughs> Hayır. Silah hayır. Bacakları yok. Lakabı reis değil. Ünlü. Evet, ünlü. Hayal ürünü mü?
Hayır.
Kendi sesim kendime geliyor Onur. Ha, geçtim. Hayal ürünü değil. Video oyunu evet. Elmalar ile bir bağlantısı?
Elmayla.
Hayır. B harfi.
Evet.
Hayır. Amerika? Bilmiyorum. Oyuncak mı? Oyuncak değil. Oyun direkt. Ne diyeyim ki?
Hayır da.
Hayır. Göz göze geldin mi? Evet. Çizgi film.
Gözü var mı ki göz göze geliyor?
Ya. <laughs> Düzelt. Hayır yani bilmiyorum diyor. Çizgi film hayır. Bilemiyor abi. Game Loft falan dedi. Neyse bizden bugün zaman doldu. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.